Merhaba arkadaşlar, ben H T Grafik Tasarım'dan Halil. Ee, sizlerle ilk defa bir videoda birlikte olacağız. İnşallah güzel bir çalışma yaparız birlikte. Bu daha önceden yaptığım bir proje. Biraz değişiklik yaptım ben bunda. Alt dükkanları beğenmemiştim. Üzerinde biraz revizeye gittim. Ee, orijinal hali şu. Tabi burada biraz ışıklandırma falan yaptık ama o bunlar, e, bu ışıklandırmalar olmayacak bunda. Camlar da olmayacak. Ee, şu dükkan kısmını biraz değiştirdik. Bu hale getirdik. Bakalım. Şöyle küçük bir render, deneme render alalım. Ee, görüntüsü nasıl olmuş? Bir bakalım. Evet. Gayet şık, güzel görünüyor ama tabii ki bizim evet gayet hoş olmuş. Ee, eksiklerimiz var tabii burada. Camlarımız eksik, onları tamamlayacağız. Evet, şimdi cam, buradaki eksik camlarımızı tamamlayalım. Burada bir tane bizim üçlü salon penceremiz var. Üç kanatlı. Evet, bunu oraya aldık. Buraya yerleştirelim bir tane. Şöyle yapalım. Tam otursun. Şu şekilde. Şu şekilde tam köşeyi kavrasın. Evet. Onu biraz büyüklüklerinde oynama yapalım. Şu şekilde. Evet. Evet. O oldu. Gayet güzel. Şimdi bunu buradaki pencerelerimizi de buralara getirelim.
Bunları da tamamlayalım. Evet. Burada. Evet. Salon penceremiz. Evet. Evet. Şunları yukarı gitsin. Bu salon, mutfak, evet, balkon ve kapımızı da oraya yerleştirelim ama burada bir sıkıntımız olmuş galiba. Evet. Şurada. Bunlar pek görünmeyecek şeyler ama gene de bizim düzeltmemiz lazım. Evet. Evet. Evet, düzeldi. Kapımızı da koyduk. Sanırım burada da bir kapımız var. Evet. Şu kapı.
Burada.
Evet. Evet. Kapıları tamamladık. Penceremiz. Tamam. Şu kapımızı da seçelim. Bunu da seçelim. Şimdi bunları yukarı atacağız. Evet. Ara komutuyla bunları üç yüz santim, burada yirmi üç diyelim. Bakalım ne olacak. Evet. üç yüz. Tamam. Şuradakileri alalım. Daha fazlalık olarak geldi. Evet. Gayet şık ve hoş bir binamız oldu. Burada da kapımız falan var bizim. Bunlara da kapı koyalım. Bir tane kapı da buraya koyalım. Evet. Bekliyoruz, bekliyoruz. Bilgisayarımızda bir sıkıntı var ama sanırım ee, format yemesi gerekiyor. <laughs> Uzun zamandır format atmadık. Sıkıntı yaratıyor bize. Evet. Tamam. Burada da kapımız. Evet. Güzel. Nasıl? Gayet hoş, şık bir bina. Bakalım.
Evet. Şöyle bir can alıcı bir render yapalım. Binanın heybetini gösterelim. Ha, evet. Wow. İşte o. Gayet. Bu arada arkadaşlar, tasarımda binayı yapmak kadar, tasarlamak kadar uygulanabilir e, yüzeyler, cepheler yapmak her zaman çok önemli. Neyse arkadaşlar, binamız bu. Ee, bir başka videoda görüşmek üzere demeden önce e, bir bilgi daha vereyim. E, bundan sonraki e, aşamalarda bu projelerimizi e, yeni bir oyun tasarlıyoruz. Şu an başlama başlangıç aşamasında Türkiye haritası yapacağız ve projelerimizi birebir e, oldukları yerlere, e, arsalarında koyacağız. Orada e, projemizin içinde dolaşma imkanları olacak. İnşallah e, oyunda bütün yaptığımız projeleri kullanacağız. Tabii ki firmalardan e, onay alarak inşallah başarılı oluruz. Görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.